Ağzınıza sağlık, harikasınız.
İyi günler arkadaşlar. Dynobil Silifke Oto Ekspertiz'den Volkan ben.
Harikasınız. Nostalji Köln'ü radyomuzu gönderdik Ankara'ya.
Bugünkü aracımız Volkswagen marka 2015 model bir araç.
Sizin şimdi bu şarkının orijinalini de dinleteceğiz tabii Özdemir Erdoğan'dan.
Aracımız airbag kontrolü için geldi şehir dışından.
Bu şarkıyı armağan etmek istediğiniz belki arkadaşlarınız, dostlarınız ya da spor arkadaşlarınız vardır.
Airbaglerini kontrol ettik. Şu şekilde emniyet gergi kiti fişeğindeki
Yürüyüşten gelmişsiniz.
Evet, tek başıma geldim yürüyüşe ama sevdiklerim var.
direnci görüyorsunuz. Onun haricinde
Tamam.
Tüm aileme, sevdiklerime, kuzenim Buket'e ve TRT FM dinleyicilerine armağan ediyorum.
aracımızın ön göğüs kaplama şu şekilde
Efendim şansınız daim olsun.
yan taraftaki kapağımızda da açtığımız zaman
Teşekkür ediyoruz yarışmamıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Hoşça kalın Mine Hanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
gördüğünüz gibi şuradan kaplamayı görüyorsunuz. Yine aynı şekilde şuradan baktığımızda hava yastığının kablolarının bantlandığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Hava yastığı sökülmüş zaten. Ayrıyeten şu şekilde göstermek istiyorum. Hava yastığının içi de sadece katlanıp konmuş, tamir edilmemiş bile hava yastığı. Siz de bu şekilde sürprizlerle karşılaşmak istemiyorsanız Dynobil Oto Ekspertiz gibi kurumsal oto ekspertiz firmalarını tercih ederek airbag ve kilometre kontrolü yapabilir. Alacağınız araçta daha sonrasında sürpriz sonuçlarla karşılaşmazsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.